Evet herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Egg Wars oynayacağız. Yanımda da Furkan abi var. Ama neyse, salaklığın yüzünden Furkan abi diğer takımda, ben de diğer takımda, yani birbirimize karşı olacağız. Furkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok büyük aptallık ettik.
<laughs> Evet. <laughs> Ya şimdi seni öldürmeye elim gelmeyecek.
Merak etme, öldüremeyeceksin zaten.
<laughs> Öldürürüm, bu hayvanlar bana toplamaya izin vermiyor. Tamam şimdi ben top. Ya.
Sen savunma mı yapacaksın?
Ya gitsinler kendileri yapsınlar. Hep ben yapıyorum.
Ya yani base'inde mi kalacaksın yoksa
Ee, saldıracağım ben. Şerefsize bak ya.
yol mu yapacaksın?
Ya birisi beni trollüyor. Senin ya sıkıştırıyor böyle toplama yerinde. Senin ananı
Biz iki kişiyiz ha bu arada. Adamla.
ne kadar blok koyarsan koy, yine de çıkacağım kazmayla kırıp. Ee, evet arkadaşlar, bu videoyu da burada durduruyorum. Biraz gelişip siz sıkılmamanız için geliştikten sonra geleceğim ya. Evet ee, arkadaşlar e, geliştim geldim.
Bir kişi kes.
Yani
Sen gelirsin, ben base'lerini aldım adamların.
tamam, sen al. Şimdi ben yol yapayım.
<laughs> Son iki kişi kaldı. Biz bu arada bizim adamla iki kişiyiz. İki kişi beraber oyunu almaya çalışacağız.
Biz de ya, ben hangi takım dedim? Kırmızı. Üç kişiyiz.
Daha biri daha, biri daha gitti.
Üç kişiyiz biz. Yeniriz biz sizi.
Daha. Onu da kes.
Ya böyle aptallık olmasaydı ya. Aynı team olurduk.
Hı.
Ben yeşile yol yapıyorum.
Yapma, ben size yapacağım şimdi.
Sen de yap, ben de yap.
Ha, ben size yapacağım. Yani iki arada bir derede kalmayın.
Ya şimdi bize yapma.
Tam yeşile gideyim o zaman. He?
Aa, yeşile git.
Boğuşturamam ben çünkü.
Ya bize gitme.
Tamam. Yeşile gideyim.
Tamam bak.
Size gitmiyorum.
Ya yeşillere karşı çıldırıyorum. Oha bizimki yeşil aşağı saldı. Helal be. Ben şimdi...
Sizin, sizin takımda şey var mı iyi oynayan?
Ya Allah salacak aşağıya. Sal, aşağı salacak. Ya yok var onlarda lan. Şerefsizi. Ya kafası karışık olan sen de onları yeşillere yol yap. Bize mi yol yapıyorsun?
Ben mi? Yok yok.
Evet.
Size gitmiyorum. Şey yapacağım.
<coughs> Ya aşağı düştüm ya, bu kadar gelişmiştim, böyle bir şey mi olur? Ya. Oha salma yani.
Ben o yüzden ben o yüzden item toplamıyorum o kadar. Düşünce, düşünce pap uçuyorlar.
Yatağı kazmayla kırmak oluyor mu?
Hayır olur mu öyle bir şey? T N T ile patlatacaksın.
Ya ben her şeyin zayıfından seçip geliyorum. Ee,
Ha, beni de oklamaya başladılar. Adamda ikinci seviye ok var galiba. Yay.
İnan bizim ee, şeyde inanılmaz bir şey oldu. Birisi chest'e altın koymuş.
Al sen de altını.
Bir tanesini aldım saklak yapmam için. T N T de aldım, güzel. Şimdi
Bence sen onları hiç dalma çünkü onları ben yapmış keseceğim. Sen kendini korumak için biraz gelişmeye çalış.
<coughs> hayır, gerekmiyor. Zaten gelişmişiz zaten.
Tamam o zaman ben sana buradan oklayayım adamları, sen git patlat. Nasıl olur?
Bak bak.
Çünkü hayvan gibi okluyorlar beni.
Arkalarına geçeyim mi? Ya kim attı bana? Sen mi attın?
Yok ben atmadım vallahi billahi.
Hangi şerefsiz attı onu ya? Bu kadar yeni gelişiyorum ya. Yine ölüyorum, gelişiyorum, ölüyorum. Şimdi onların ben ağzını sıçsam.
Hop. Hadi be, düşüremedim. Siz yeşil misiniz?
Altına.
Yok yeşil değil. Size daha düşürdüm. Öldürdüm daha doğrusu. Oklamayın bir arkadaş ya.
Dalsanıza şu yeşili. Adamlar bana odaklandılar.
Dağıldılar.
Bizim adam da o bak kendini geliştirmeye bakıyor amına koyayım.
T N T de aldım. Güzel. Şimdi blok. Güzel. Saldırıya başlayabilirim. <coughs> Şerefsize bakıyor. Yine ok atıyor. Ya senin bu bunların ya yine öldüm ya yine yine öldüm. Bizimkiler de salak ne yapıyorlar bak. Ya biz of ya. Herkese küfür edeceğim gibi şimdi ya böyle.
Bir de bana diyorsun küfür etme diye kimse. <laughs> Bak bu elde bak kimseye küfür etmedim.
Ya bizim yani adamı söyleyeyim ne söyleyeyim orada hareket etmiyorlar, mal gibi duruyorlar yani. <coughs> Abi bunlar harbiden salak ya. Bıktım bunlarla oynamak. Keşke seninle birlikte düşseydim ya.
Bak yukarı çıkmaya mı çalışıyorsun oradan?
Tamam, T N T'mi falan çakmakımı falan yaptım.
Dalsanıza. Şşt.
Ya ben dalacağım şimdi.
Dal, adamların üstündeyiz biz, okluyorlar bizi. Al işte.
Ben üst, üstleriyle mi yol yap?
Al işte, aşağı düştüm, kafamı sikeyim ya. Ulan ya. Ama şimdi ben sizin evinizi sikmez miyim? Ben sizin evinizi sikmez miyim? İtemim olmadığı zaman daha az korkuyorum biliyor musun? Şimdi atlayacağım, yataklarını patlatacağım.
Ben yukarıdan saldırıyorum onlara.
G G. Patlattım yataklarını. Dedim oğlum ben yataklarını pat.
Gelip yardım edeyim mi? Bak vurma beni.
Yataklarını patlattım vallahi, yardım etsen ne olur etmesen ne olur artık.
Ya ya sizinki beni vurdu. Ananı! Ananı sikeyim seni. Ya <laughs> ya çıldırdım.
Ne bağırıyorsun hayvan gibi amına koyayım. <laughs>
Ya sizinki beni vuruyor şerefsiz pit. Ya
Nereden bizim bizim şey olduğumuzu konuştuğumuzu?
ya ona söyle ki bak e, iki sarkeni vurma.
Peki de birazdan ben vuracağım ama.
<coughs> Ya ben o şerefsiz var ya.
Tamam eleriz onu. Oyun bittikten sonra.
Ya ya Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin ya.
Kendi kendine bela okuma oğlum. Manyak mısın?
İki tane e, kömüşü markete attım ya.
Bana da oluyordu eskiden çok.
Harbiden ben salağım yani.
Aa, bizim adam bizi kesti mi? Yok. Kesmemiş. Yeşil kesti. Böyle yol yapmasan. Sen mi yapıyorsun öyle üstten yol?
Evet.
Kusura bakma.
Niçin? Niçin kusura bakmayın.
Az önce düşürdüğüm sen değil miydin?
<coughs> Okla, okula, okula bana attın mı sen? Hayır, beni düşürmedin sen.
Başka birini düşürdüm o zaman, tamam sorun yok. Sizde yaylı adam var mı?
Bilmem. Bilmiyorum şu an.
Nasıl? Baksana bellerine.
Yani hayır. Ya şerefsiz. <laughs> Şerefsize bak ya.
Ne oldu?
Şerefsizlik yapıyor işte.
Ben mi?
Yol yapan sen misin bizi? Evet sensin.
Hı hı.
Seni ya götün patlasın senin. O gün olsun bak götün patlasın senin.
<laughs> Şu bir.
Hayır!
Aha yatak patladı.
Ya senin ben ağzına sıçayım ya. Beni niçin yaptın ya? Bunu bana nasıl yaparsın?
<laughs> Ee,
Bak öldürme beni.
öldüreyim mi? <laughs> Ne yapayım?
Ya
Bizim adamı kes, bizim adamı. Kes bizim adamı. Değil mi?
ya kesme beni.
La oğlum bizim adamı kes dedim.
Ya!
<laughs> Deli oldu.
Ha! Ya bak, ben niçin patlattın ya?
Sana ne dedim? Sana, sana ne dedim?
Adam değilsin sen.
Beni, beni kesemezsin zaten dedim.
Ya adam değilsin işte. O şerefsizi de gördün mü bak? Ya evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Ee, zaten bu videoda çok mallık ettik, aptallık ettik, yani salaklık ettik. Her ne dersen ettik yani. <laughs> Ee, videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.